Saç kıran, saç dökülmesi, kepeklenme, nemini kaybetmiş ve bir türlü uzamayan saçlara sahipsen bu formül tam sana göre. İlk malzememiz taze soğan. Bahsettiğimiz taze soğan yeni hasat edilmiş, kabuğu henüz sararmamış, tarladan ilk çıkan soğan. Dörde böldüğümüz soğanımızı rondodan geçirip püre haline getiriyoruz. Eğer soğanımız taze soğan olmazsa istediğimiz kadar soğan suyunu elde edemeyebiliriz. Biz bu işlemi yaparken size neden soğan suyu kullandığımızdan bahsetmek isterim. Soğan suyu saç köklerini besler. Saç köklerindeki mikropları ve parazitleri öldürerek saç derisine bakım yapar. Soğan sülfür içeriği sayesinde saç derisindeki iltihabik sorunlar ve mantar gibi saç sorunlarını tedavi etmeye de yardımcı olur. Soğanımızı püre haline getirirken saç kıran için daha ucuz bir yöntemden bahsetmek isterim. Zeytinyağı ile soğan suyunu karıştırıp ya da zeytinyağı ile sarımsak püresini karıştırıp sorunlu bölgeye uygulayabilirsiniz. Unutmamamız gereken, saç kıran için kendinize üç ile altı ay arası bir süre tanımanız gerekir. Yayınladığımız her formülü uygulamalı olarak Tecrübeyedair Instagram sayfamızda yayınlıyoruz. Sonuçları görmek isterseniz biz oralarda olacağız. Evet, soğanımız püre haline geldi. Şimdi diğer aşamalara geçiyoruz. Püre haline getirdiğimiz soğanımızı temiz bir çorap yardımı ile sıkıyoruz. İsterseniz süzgeçle kullanabilirsiniz ama biz tüm suyu çıkarabilmek için bu tekniği uygun gördük. Şimdi hep beraber çorapla soğan suyumuzu nasıl sıktığımızı göreceğiz. Evet, artık başlayabiliriz. Kabımıza yerleştirdiğimiz çorabın içine soğan püremizi döküyoruz. Bu arada belirtmek isterim ki uygulama sonrası ağır bir soğan kokusu olmayacağı gibi saçlarınızı yıkadıktan sonra da asla soğan kokmayacaksınız. Önemli bir detayı da eklemek isterim. Bu tür doğal ürünler kullandıktan sonra gerçek bir etki görmek istiyorsanız asla kimyasal içerikli ürünler kullanmamalısınız. Aksi durumda yaptığınız tüm çalışma çöp olacaktır. Devam ediyoruz. Bir elimizle aşağıdan baskı uygulayarak sıkarken diğer elimizle çorabımızı yukarıya doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu yöntemle oldukça fazla soğan suyu elde ediyoruz. Olabildiğince su bırakmamaya çalışıyoruz. Evet. Tüm suyunu çıkarttıktan sonra kenara alabiliriz. Soğan suyumuz hazır. Şimdi tarife geçebiliriz. İlk önce menengiç yağımızı ekliyoruz. Menengiç yağının özelliklerini sol tarafta gördüğünüz kutucuktan sırasıyla okuyabilirsiniz.
Sırada keten tohumu yağımız var. Sol taraftaki kutucuktan keten tohumu yağının özelliklerini sırasıyla okuyabilirsiniz. Birçoğunuz ilk uygulamadan itibaren saçınızın nasıl parlak ve yumuşak olduğunu göreceksiniz. Karışımımızın içine iki damla ardıç yağı ekliyoruz. Buzdolabında dayanım süresini biraz daha uzatacaktır. Fakat biz bunu sadece bu nedenden dolayı kullanmıyoruz. Yine ardıç yağının özelliklerini kutucukları takip ederek öğrenebilirsiniz. Evet, iki damla koyduk. Ve şimdi karışımımızı bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Lütfen karışımlarınızda metal kaşık kullanınız. Hijyen açısından son derece önemlidir. Evet, karışımımız hazır. Artık uygulamaya geçebiliriz. Parmak uçlarımızda bir miktar alıp saç diplerimizi iyice sürüyoruz. Buradaki önemli nokta parmak ucumuzun saç derimizde ısı yaratmasıdır. Karışımı saçlarımızdan damlamayacak şekilde tüm başımıza ve saç diplerimize uyguladıktan sonra toplayıp en az üç saat bekletip yıkıyoruz. Herkese şifa olsun. Hoşça kalın.